Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün e, bayağı video gelecek arkadaşlar, onu söyleyeyim. E, bugün arkadaşlar Mortis oynayacağız arkadaşlar.
Mortis, bringer of doom!
E, Mortis'te arkadaşlar ilk kez oynayacağım ve çıkarttım e, bugün.
Fly free, my pretties!
E, böyle bir e, güzel bir karakter. E, hadi bakalım oynayalım.
I am a creature of the night.
E, ha bir dakika, bende kostüm varmış. Nereden geldi ki bu?
I am a creature of the night. Fly free, my pretties!
Güzel yani, kostümler var birkaç tane. Arkadaşlar bir bir videosu da gelecek, onu da söyleyeyim. İlk olarak arkadaşlar e, öyle falan onları girelim. İlk önce bir hesaplaşma atalım arkadaşlar. Mortis arkadaşlar bilmiyorum, bana değişik geldi. E, bakalım güzel oynayabilecek miyiz?
I am a creature of the night.
Şöyle vuralım. Bir dakika. Şunu şöyle alalım direkt. Bir dakika. Alalım. Barley bize fazla sarmasın. Bu arada az bir şey internet kasıyor arkadaşlar. Şöyle oyunun sesini kısalım. Oo bir dakika. Carol var. Ya böyle arkadaşlar çalıyor, çok pusuyorlar. Ne diyeyim e, böyle ne diyeyim sen güçlü karakterler elprımo gibi, ne diyeyim size yani Daryl gibi şampiyonlar pusunca çok tehlikeli oluyor. Bir dakika. Şunu alalım. Pink de geliyor arkadaşlar. Bu arada Pink, gel Pink gelip duruyor. Wi-Fi gidip duruyor. Neden böyle oluyor anlamıyorum. Ara sıra yani gidip geliyor, ne bileyim. Vuruyoruz. Güzel hasar vurduk. Hadi vur. Güzel. Şuna gidelim. Ama bir dakika, bu adam bizi öldürebilir. Çok güzel be. Şimdi bir dakika. Önce şu ortadakini kes. Şunları alacağım. Ortadaki demişim. Tamam bak, şu enerjiyi alacağım. Ya da almayacağım, bir dakika. Kalsın. O gördük. Rico mu? Ha, Rosa'ymış. Dur. Şimdi aldım. Tamam. Bas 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 bas, git üzerine. Vurduk hadi be. Ulti attım adam arkadaşlar burada. Bir dakika. Bu adam bizi büyük ihtimal alma ihtimali var. Bir dakika. Hadi vur. Yetenek gelmedi. <laughs> Yeniliyordum arkadaşlar az kalsın ama güzel bir win aldık ilkten de. Mortis'le e, ilk maçımızda güzel bir skor aldık. Haydi bakalım bir tane daha maç girelim. Hani arkadaşlar e, başka hangi karakterler oynamak istiyor, istediğimi yazarsanız sevinirim arkadaşlar, ama B B videosu kesinlikle gelecek. Yorumlarda belirtebilirsiniz e, hangi karakterleri oynamamı istediğimi. Yazabilirsiniz, direkt oynarız. Tamam, şimdi bir dakika. Şu alt aşağıdakileri keseceğim, sonra yukarı doğru çıkacağım. Yukarısı biraz tehlikeli. Bekleyelim az bir şey. Şöyle tam yetenek bekleyelim.
Hadi bakalım. Vur bir tane daha, güzel. Alamadık. <laughs> Şimdi bir dakika. Şunu da keselim. Güzel olacak. Şurada da var bak bir sürü. Enerjiler bayağı geliyor ama o bull geldi oraya. Bir dakika, bu arkadaş vursun ona hasarı. Oo bir dakika kaçalım ya. Ya da kaçmayacağım, kaçmayacağım. Hadi. Patladı da içinde patladım. Bir de arkadan bull gelmişti. Büyük ihtimal ölürdüm zaten orada ya. Ne bileyim. Belli olmaz ama. Tamam hadi bakalım. Bir maç daha girelim. Bu maçta kötü oynadık ama gene de güzel bir artı aldık arkadaşlar. Yani bir deneyelim. Yani direkt karakter istiyorsanız arkadaşlar oynamamı istedim. Direkt yorumlara yazın, oynayalım. Tabii bende olursa. Yani mesela ne diyeyim. <laughs> Hangi karakterler diyeyim ya. Sandy falan isterseniz yapamam tabii. Frank falan. Onlar bende olmadığı için. Ya Chrome videosu e, gel, geldi arkadaşlar. Atacağım herhalde. At, onu atmış olurum herhalde bu videodan önce. Hani attım attım arkadaşlar. Ee, şimdi bir dakika. Chrome videosu ya çektik arkadaşlar. O da çok güzel video oldu. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi bir dakika. Bo var burada. Şimdi yeteneklerimi çok boşa kullanasım yok. Tamam. Şimdi kullanabiliriz. Oo Rico Rico. Rico yapma. Yapma Rico. Bir dakika. Hadi elprımo aldı. Adam orada onu yer ha. Bu arada Rico'yu alır. Hadi hadi. Hadi tamam, sıkıntı yok. Gene artı aldık zaten orada. Arkadaş bilmiyorum kaçsa falan daha güzel olurdu. Benim için daha rahat olur ne bileyim. Şimdi bir dakika. Bir maç daha girelim. Bakalım yenebilecek miyiz? Arkadaşlar e, sandık açılımı yani kutu açılımı isterseniz e, bayağı bir e, yeşil taş biriklemem lazım. Hani yazın yorumlara, e, o kutu da açabiliriz ama biraz biriklememiz lazım. Yani normal kutulardan birikleyebilirim arkadaşlar. Onda sıkıntı yok. Bir hani yirmi kutu falan yok ya da bilmiyorum on kutu falan biriktiririz, videoda çekeriz falan. Atabilirim ama bir sonraki video yetişmeyebilir ama bilmiyorum, belli olmaz arkadaşlar. Yetişebilir. Yani yapmamı istiyorsanız yazabilirsiniz yorumlara. Şimdi bir dakika. Hadi hadi hayır hayır bir dakika, bug'a girdi bak. Hareket etmedi. Bu adamı salalım. En iyi. Aa, tamam. Bo aldı. Güzel. Biz biraz çalalım. Güzel güzel güzel. Çaldık. Güzel oldu. Şimdi bir dakika. Şurada enerji var. Enerjiyi birisi alır mı? Yanımda birisi var. Kim o? Daryl olması lazım. Hadi al onu. Süper. Şimdi bak. Bunu alacağım. Tamam mı? Sonra şuraya gideceğim. Bakalım. Zorlamayacağım ya. Şimdi bir de orada adam çıkar bir de. Hiç uğraşamayacağım. Can dolduralım. Zaten şöyle gitti. Şöyle bu e, Penny'nin ultisinden de kaçalım. Biraz can dolduralım. Saçma sapan Penny'nin ultisinden hasar yedik. Burada Penny var. Penny ölür ya. Öldürürüz. Sıkıntı yok onda.
Şimdi bir dakika. Hadi hadi bir vuruş bir vuruş bir vuruş. Abi bir vuruşta kaybettik ya. Şansa bak. Tamam, önemli değil arkadaşlar. Bir maçta girelim. Ay kalbime bir şey oldu bir an. Şey böyle ne bileyim ağrı girdi gibi. Ay, küçük bir sancı girdi geldi. Bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Şimdi bir dakika. Bu maçta alabilecek miyiz sizce?
I bring you the gift of darkness.
Bir dakika. Şunu keseceğim direkt önümdekini.
Dashingly handsome.
Hop kötü attım. Bekledim. Tamam vur vur vur. Biraz bekleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Zaten kolay kolay kesemiyoruz. Hadi bakalım. Güzel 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 güzel. Tamam. Şey oradan vurunca bir de hareket etmiyor arkadaşlar. Yani direkt hareketsiz vuruyor bakın. Yani olduğu yerden direkt vuruyor. Bu arada canım şey can demişim. Vuruş bekleteceğim. Şöyle vur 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 vur. Güzel oldu, süper. Bir dakika, burada adam var mı? Çok dikkat edemedim. Bo var, Bo'yu keselim. Oo, Colt geldi. Kaçalım. Oo bir dakika, hayır hayır hayır. Ya abi Colt vursana. Kendi zararına oldu Colt için ama. Ama Colt alır herhalde onu. Aynen aldı. Ya çok bir şey fark etmedi yani arkadaşlar. Ne diyeyim. yedinci dakika oldu arkadaşlar videomuzda da. Hadi bakalım bir maçta girelim. Yenebilecek miyiz bu maçta da? Hadi bakalım. Alabilecek miyiz? Bakın bazen Wi-Fi'de sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum sizde, sizde de oluyor mu? Ya normalde bazen kasmıyor. Bazen de hep habire kastı tutuyor. Ya öyle çok fena kasmıyor tabi de. Oo bir dakika. Rakip geldi. Daryl geldi. Buradan uzaklaşmamız lazım. Şöyle uzaklaşalım. Bakın yavaş gidiyor baya. Bir dakika. Şöyle açacağım. Elprımo da geliyor. <laughs> Adam efsane gidiyor ama Elprımo. Orada Elprımo ile Daryl efsane bir V S atıyor. Ben hangisini alayım? Daryl, El Primo'yu alacağım. Ultisi var. Ulti attı herhalde o. Tamam. Daryl'a gidelim. Daryl'a ulti atmayacağım. Ay yetenek atmayacağım diyecektim de atayım ya. Sıkıntı yok. Kaç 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 kaç. Niye böyle oldu? Bu oyunda bayağı kastı arkadaşlar. Bir dakika. Şuraya doğru ineceğim aşağıya. Can dolduralım. Tamam güzel güzel güzel. Vur vur vur. Yetenek at. Şimdi bir dakika, bu Daryl'ın olsun, onu salalım. Alsın arkadaşlar. Kullansın. Biz şöyle vuralım. Oo şey geldi. Poco geldi. Poco'dan. Poco fazla hasar vuramıyor ama orada Daryl e, ne bileyim yani ona vurabilir. Ama vurmadı, şansa bak. Şimdi bir dakika ilerle. Oo Daryl sıkıştırdı burada.
Slice and dice.
Ya benim için iyi zaten, ben buradan rahat kaçarım. Oo Poco da üç aldı bu arada. Aa bir dakika. Çok kötü gitti arkadaşlar ulti ya. Arkadaşlar biraz tabii internet kasması var. İsterseniz ben bir e, internet düzelmesini bekleyeyim. Sonra devam edelim.
Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim. Çok az bir hemen e, işim vardı.
I bring you the gift of darkness.
Zaten işim değil de e, daha yakın bir odaya gittim internete doğru. Buradan bayağı iyi çeker. Hiç kasmaz bence buradan, eminim.
Mortis, bringer of doom.
Hadi bakalım. Bu odadan hiç kasmıyor arkadaşlar. Bakın. Fişek gibi ne diyeyim. İşte dolduralım yetenekleri. Hadi bakalım, vur vur vur, güzel. Hadi bakalım. Vur bir tane daha, güzel. Şurada arkadaşlar herhalde. Tak aldım. Bunu alalım, süper. Şimdi bir dakika, ortaya doğru mu gideyim diyecektim. Gitmeyeceğim. <coughs> Şöyle vuralım. Hadi bakalım. İki hasar lazım. Çok güzel. Colt'a gidelim. Süper be, süper. İşte böyle. Şimdi bir dakika, enerji içeceğimizi de alalım. Nita'yı ben alırım buraya. Şey, ayı içeceği alabiliyor mudur ki? <laughs> Bilmiyorum. Şurada içeceği almış, alayım ya. Adam güçlü baya. Aldım ama şu ayıyı hızlıca keseyim diye. Bir de V S'yi açayım diye. Süper be. Efsane oldu. Ya V S'yi açayım diye bir de o ayıyı öldüreyim, peşime takılırsa hani ben tam e, rakibe girdiğim anda ayı da arkadan vurursa ek hasar yemeyelim diye ilk önce ayıyı öldürdüm. Sonra direkt tak tak diye aldık. Hadi bakalım şu kutumuzu açalım. İnşallah güzel bir şey çıkar içinden. Ya karakter çok çıkmıyor arkadaşlar. Oo, güzel, güzel geldi. Şöyle bakalım bir dakika. Karakterlerimizi gösterelim arkadaşlar şöyle. Yani oynamamı istediğiniz karakter varsa yorumlara direkt yazın arkadaşlar. Oynarız tabii, ben de olanlardan oynayabilirim arkadaşlar. Şimdi bir dakika devam edelim. Şöyle. Vur vur vur. Bekleyelim şimdi biraz. Bekle bekle. Güzel, bir tane daha hasar lazım. Süper. Şimdi bir dakika. Buna bir hasar daha vuralım. Hadi bakalım gidelim. Hadi güzel, tamam. Alalım şu enerjiyi biraz. Ee, dumandan hasar yiyoruz ama olsun. Şimdi bir dakika. Şunu da alalım. Ortaya doğru in, inecek mi? İnelim mi bilmiyorum ama. Ne bileyim. <laughs> Dur. Dolduralım yetenekleri. Hadi bir vuruş. Güzel. <laughs> <laughs> Bir dakika. Şimdi burada Carl var. Carl onu her türlü alır zaten. Şu yeteneği kapatacağım. Bir Shelly var bak şimdi. Shelly'e gidersek ikinci... Oo, bu enerjiyi aldık ve gördük. Bu adamı ben alırım büyük ihtimal. Zaten konuşuyor bu Şimdi bir dakika. Bu adamı... Biraz... Oo bir dakika. Bu adamın enerjisi biter mi ki? Yakın zaman. Bizim biter zaten bakın şimdi. Gördünüz. Öldü vallahi. Tek attı bize. Yani tam iki hasar bunun direkt gitti zaten. Çok güzel bir, birinci olduk arkadaşlar gene. Ya arkadaşlar gene yavaş yavaş alıştık karaktere, ne diyeyim. Yani birinci olduk. Yani aldık birincilik. Güzel oldu yani, ne diyeyim. Hadi bakalım bir hesaplaşma daha girelim.
I bring you the gift of
Alalım bakalım bir birincilik daha. Hop bir dakika. Ya böyle oldu. Gel. Biraz bekleyelim. Şöyle yetenek bekleyelim. Hadi bir vuruş güzel. Do al şu enerjiyi. Süper. Şimdi bir dakika buna doğru gideyim mi diyeceğim. Çok şey fight'a gerek yok arkadaşlar. Burada da elprımo var. Elprımo inşallah biraz tam ne bileyim bize doğru gelmez. Bull'la bir kapışma var orada ama Bull yap, bayağı, yaptı bayağı yanlış. Ben oraya gitsem bayağı iyi oynarım diyeceğim. Hayır hayır bir dakika. Hayır çıkayım ben en iyisi. İyi oldu bir dakika. Gireceğim oraya V S'ye. Tamam bir dakika. Bunu alamayabilirim. Aynen. Direkt çıktık zaten. Poco var şimdi de. O Daryl aldı güzel. Daryl o enerji alır mı? O bir dakika. Tamam olmuyor. Adam alırım ya. Ultisi falan varsa bayağı efsane olur orada. Daryl için. Adam geliyor. Vursun bakalım. <laughs> Adam zaten direkt oraya atladı korkusundan. Yana atlasa daha mantıklı olabilirdi mesela. Ama gene alırdık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi bakalım videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, daha çok bu tarzda videolar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok yani direkt çekeriz videoyu arkadaşlar. Ee, hani dediğim hani karakteri iyi oynadık mı siz de yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yakında bir, bir videosu da gelecek. Unutma, unutmadan çekeriz arkadaşlar bunu da. Hani e, bir, bir istediğinizde yorumlara yazabilirsiniz. İstesen, isterseniz çekmeye de bilirim. Evet arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Beğenmeyi, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.